Adventure İstanbul'dan merhabalar. Bu bayram yaklaşık 4000 kilometre bir yol yaptım solo Gürcistan sınırına doğru. Tabii ki yaylalar, çamurlar, harika yollar, dağlar, yoldaki sinekler derken motorum olduğu gibi yol izleri ile İstanbul'a geldi. Necdet ve sevgili Ergün ENG garajı işletiyorlar. Altunizade'de bir motosiklet yıkama garajları ve bir kafeleri var. Seviyorum Necdet ve Ergün'ü, bir uğrayayım selam vereyim dedim. Beni ikna ettiler motor yıkamaya. Hocam bir bak dediler ki motosikletin yıkanması beni çok endişelendirir, kaygılandırır. Böyle bazı kaygılarım var. Hem bunları Ergün'e sordum. Size aktarmak istiyorum kendi düşüncelerimi ve bunlara karşı nasıl bir çözüm bulunuyor? Motosiklet nasıl yıkanıyor? Ne yapmak lazım? Nelere dikkat etmek lazım? Neleri yapmamak lazım diye Ergün'e soracağım. Sevgili Ergün, öncelikle beni ağırladığın için çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın.
Rica ederim hocam, hoş geldiniz. Ayağınızın tozuyla buraya geldiniz. Teşekkür ederiz biz de.
Burada hangi hizmetleri var Ergün ENG Garaj'da?
Hocam ENG Garaj'da zaten tabelamızdaki isimlerle belli olacağı üzere ENG Garaj detaylı motosiklet yıkama olarak geçiyor. Motosikleti detaylı bir şekilde yıkamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Vermiş olduğumuz hizmet budur. Onun yanında ayrıca da isteyen olursa pasta ve cila hizmetimiz var. Kılcal çizikleri ve güneş harelerini gidermek adına yaptığımız hizmet genel çerçevesi itibariyle bu.
Burada bir kafeterya da var aynı zamanda. Yani burada bir şey yiyip içebilir mi müşteri?
Hocam şöyle, motosiklet sahipleri motosikletleri yıkanırken bir yerde oturmak istediklerinde, hoş sohbet etmek istediklerinde kafemizde ağırlıyoruz. Burada PlayStation'ımız var, soğuk içeceklerimiz var.
Sıcak ve soğuk içecek servisimiz var.
Sıcak ve soğuk içeceklerimiz var.
PlayStation'ınız var.
Aynen öyle hocam.
Peki motosikletle ilgili benim kaygılarım var Ergün. Yani tazikli su, köpük, kostik, soketlere zarar verir mi, rulmanlara zarar verir mi, contaya, keçeye zarar verir mi?
Evet. Evet. Doğru.
Bunları bozar mı? Kaygılarım var. Bir kere motosiklet geldiğinde ilk önce ne yapıyorsunuz?
Hocam şöyle, motosikletimiz ilk etapta geldiğinde motosikletimizi liftin üzerine alıyoruz. Daha hiçbir şey yapmadan önce motosikletin etrafında bir tur dönüyoruz. Gözümüzle önce motosiklete bakıyoruz. Motosikletin neresinde ne var? Ne tarafı daha çok yoğun kirli? Ne tarafında yağ sıçramış? Çünkü bazı motosikletler geziden turdan geldiğinde o zifti, yağı, çamuru bir tarafa daha çok sıçratıyor ve oraya kanalize oluyor o yağlar. Önce bunların bir belirlemesini yapıyoruz. Ondan sonra motosikletimize bloğunu soğutmak için iki tane güçlü radyal fanımız var. Bunları takıyoruz sağdan ve soldan.
Niçin soğutuyoruz? Soğutmasak ne olur?
Hocam şöyle, şimdi motosiklet ilk geldiği etapta blok tabii ki çok kızgın oluyor. Yani elinizi dokunduğunuzda yakar. Direkt soğuk suyu üzerine vurduğunuzda motor bloğunu çatlatma riski var. Çok sıcak bir şeye, soğuk bir şeye aniden verdiğinizde şok etkisi yaratıyor. Bu fiziksel bir şeydir. Biz bunu iki tane radyal güçlü fanla soğutuyoruz. Yaklaşık bir 20-25 dakika içerisinde, hatta 15 dakika içerisinde motosiklet yıkanabilecek soğukluğa geliyor.
Soğukluğa geliyor.
Bu esnada da biz motosikletin zincirinin temizliğine başlıyoruz. Zincir yoldaki biliyorsunuz var olan bütün tozu, pisliği kendisine çekiyor. Necdet Güzel bir şekilde motosikletin zincirini temizliyor. Arka janta sıçramış olan çamurları, yağları vesaire bunları temizliyor. O esnada ben de ön jantı temizliyorum. Temizlik olayı bittikten sonra, jant ve zincir temizliği bittikten sonra yaklaşık bir 10-15 dakika yine bekliyoruz. Fanlar çalışıyor. Motosikletin tamamen soğuduğuna kanaat getirdiğimizde elimizde zaten kontrol ediyoruz. Motor bloğuna tutuyoruz. Elimiz yanmayacak kıvamdaysa motosiklet yıkanma kıvamına gelmiştir. Ondan sonra detaylı yıkamaya başlıyoruz hocam.
Bu arada Necdet çalıştırdı tabancayı.
Evet.
Mesela her motor tipinde aynı sırayla mı giriyorsunuz? Yani bir Goldwing de var, scooter da var.
Tabii ki hocam.
Bir adventure motor da var, cross da var.
Şöyle tabii ki scooter'da bu değişiklik arz ediyor çünkü scooter'da temizleyebileceğiniz herhangi bir zincir yok. Aktarım organı kayış olduğu için dolayısıyla scooter'da herhangi bir zincir temizleme durumu yok. Direkt fanı bağlıyoruz ve bekliyoruz soğumasını. Soğuduktan sonra direkt detaylı yıkamaya geçiyoruz. Scooter'da böyle bir farklılık var. Goldwing şaftlı bir makine bildiğiniz üzere. Keza GS'ler yine şaftlı bir makine ama tabii ki bunların da şaftlı olması soğutulmaması anlamına gelmiyor. Onların da motor bloğunu soğutuyoruz. Soğutma işlemi bittikten sonra biz motosikleti yıkamayı öngörüyoruz. Bizim için ya en azından bizim gönlümüz bu şekilde daha çok rahat ediyor.
Peki bu basınçlı tabanca tamam iyi çıkarıyor kiri ama beni korkutuyor. Mesela bir yere zarar vermez mi?
Doğru.
Nasıl kullanmak lazım tabancayı da motora zarar vermesin?
Basınçlı su tabancası motosiklete zarar verir mi? Evet verir. Çünkü motosikletin granaj dediğimiz kısmı arabalardaki gibi sac değil, plastik. Eğer motosikletin yıkamış olduğunuz basınçlı su tabancasının barı çok yüksek seviyedeyse, çünkü 220 bara kadar çıkabiliyor, 90 bara kadar da aşağı çekebiliyorsunuz. Eğer bu barı çok en yukarıda kullanırsanız motosiklete zarar verirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Onun barını yaklaşık 110-120 barda sabit tutmanız gerekiyor. Bu da yetmez. Motosiklette çok yakında su tutmamanız gereken yerler var.
Bir mesafe mi var? Güvenlik mesafesi.
Mesafe var tabii ki. Örneğin radyatör. Radyatörün çok dibinden suyu tutarsanız radyatörü delersiniz. 120 bara indirmiş olsanız bile sonuçta yine mukavemetli bir güç var orada. Radyatöre sıkılmaz. TFT ekran dediğimiz ekrana çok yakından su tutulmaz. Kütüklerin üzerindeki düğmelere çok yakından su tutulmaz.
Düğmeler.
Buralar hassas yerler. Buralara uzaktan su tutmamız yeterli olur.
Yağmurlamaya.
Aynen pülverize bir şekilde uzaktan tuttuğunuzda zaten o daha sonradan köpük sıkacağımız için oradaki bütün tozlar ve kirler gider.
Nereye korkusuzca tabanca tutabilir?
Jantlara sıkabilirsiniz. Jantlara hiçbir şey olmaz. Çamurluğun iç kısmına sıkabilirsiniz. Egzozun üst tarafındaki bölüme sıkabilirsiniz. Grenajlara sıkılmaz. Çünkü grenajlar dediğim gibi plastik, boyayı atabilir.
Kesebilir. Kesebilir.
Tabii ki kesebilir, boyayı atabilir. Bazı motosikletlerin üzerinde sahipleri kişiselleştirmek adına sticker yapıştırıyor. Stickerları söküp atabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Peki işin kimyasal kısmı? Yani mesela çok korktuğumuz kimyasal var.
Evet, var.
Birçok kimyasal var. Çok çok etkili olduğu halde zararlı kimyasallar var.
Var.
Burada neye dikkat etmek lazım?
Evet.
Her şeyi kullanacak mıyız?
Hocam güzel bir konu. Şöyle söyleyeyim.
Motosiklette kullanacağımız kimyasallar sadece ve sadece motosiklet için üretilmiş olan kimyasallar olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü diğer kimyasalların içerisinde kostik dediğimiz bir kimyasal var. İstiyorsanız bu kostiği biraz açalım. Bu kostik, şöyle söyleyeyim, genelde araba yıkayan arkadaşlarımız genelde bu kostikli şampuanı tercih eder. Nedeni de şudur. Kostik çözündürücü bir kimyasaldır. Kiri bulur, kirin üstüne yapışır, köpüğü sıkarsınız arabanın üstüne ve 5 dakika beklersiniz. Ondan sonra suyu tuttuğunuz zaman bütün kir akar. Yani elinizde arabanın çünkü dış kaportası, kaporta dediğimiz kısmı saç.
Arabaya niye zarar vermiyor da motora zarar veriyor?
Sacın üzerinde 3-4 mikron, artık hani ukalalık yapmak istemiyorum ama onun üstündeki mikron kalınlığıyla motorun üstündeki boya mikron kalınlığı bir değil. Arabada 3 mikronsa, örnek veriyorum, tamamen şu an atıyorum. Motosiklette 1 mikrondur. Arabada 2,5 mikron, 3 mikron cila varsa motosiklette bu yarım mikrondur. Ve sac olması tabii ki burada en büyük avantajı arabanın. Arabalarda herhangi bir reaksiyona girmiyor fakat şu son dönemlerde kostiğin dozajı o kadar çok arttırıldı ki arabalarda bile artık kostik çıkmaya başladı.
Kolay temiz. Zarar vermeye başladı.
Evet, onun da nedeni şu, dediğim gibi köpüğü sıkıyorsunuz, 5 dakika bekliyorsunuz. Herhangi bir ovuşturma yok, süngerle herhangi bir geçme yok. Suyu tuttuğunuz gibi bütün kir aşağı iniyor. Burada hedef ne? Günde çok daha fazla adet araba yıkayabilmek.
Ticari amaçlı olarak kostik kullanışlı bir şey.
Ticari amaçlı. Tabii ki ama kostiksiz bir şampuanda şampuanı sıkacaksınız. Direkt elinizi giymiş olduğunuz eldivenle veya süngerle her yerini ovuşturmak zorundasınız. Bu araba yıkamacılar için bir zahmet ve zaman alıcı bir şey.
Peki bir ortalama bir motosiklet ne kadar sürüyor veya en yani yıkanması kolay az zaman alan motosiklet türü hangisi? En uzun süren hangisi?
Tabii ki yıkanması en kolay motosiklet scooter. Zincir temizleme derdiniz yok. Diğer adventure tarzı olan veya enduro tarzı olan motosikletler gibi girintisi çıkıntısı çok daha fazla değil. Çünkü her yeri kaplı grenajla. O yüzden scooterları yıkaması, kurutması çok daha basit. Yıkaması en zor motosiklet, en uzun süren, şöyle söyleyebilirim onu.
En uzun süren
Arkadaş mesela geçen hafta geldi. Hard enduro yapmış, offroad yapmış.
spesiyal endurolar.
Special Enduro vardı. Evet. Honda'nın CRF 250'si vardı. Ve yaptıktan 3 gün sonra getirdi bize. Dolayısıyla çamurlar artık iyice kurumuş. Bir nevi taş gibi olmuş.
Betonlaşmış.
Onun yıkaması 2 saatimizi aldı. Çünkü o çamurları sökmek, temizlemesi hiç kolay olmadı. Tel jant. Tel jantlı motosikletler normal jantlı motosikletlere göre de daha zor temizleniyor. Tellerin arasına elinizi sokmanız gerekiyor. Gerekirse elinizin girmediği yere diş fırçasıyla girmeniz gerekiyor. O derece detaylı bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Dediğim gibi scooterlar daha basit. Tabii ki bir scooter bir BMW gibi, GS gibi rahat ve kolay temizlenmiyor. Çünkü BMW'nin, siz de biliyorsunuz ki GS'in motor bloğunun arasında üzerinde şöyle kanallar vardır.
Petekler var.
Petekler vardı. O peteklerin arasına inanılmaz derecede toz, pislik birikir. Oraları temizlemesi çok zordur. Yani uzun lafın kısası büyük motosikletler zor temizleniyor hocam. Scooterlar daha rahat.
Peki köpük yaptık, yıkadık, tazik yaptık.
Evet.
%100 temizlenir mi yoksa sonraya gene bazı işler kalır mı, ince işler?
Hocam şöyle, tabii ki sonuçta en nihayetinde insanız biz de. Gözümüzün kaçtığı şeyler olabilir. Biz zaten tam anlamıyla motosikleti yıkayıp kuruttuktan sonra motorun etrafında illaki bir dönüyoruz. Eksik kalan bir şey var mı? Gözümüzden kaçan bir yer var mı? Eğer Görmüşsek gözümüzden kaçan bir yeri hemen o anda müdahale ediyoruz. Tamamen gönlümüz rahat edince zaten biz motosikletin başına arkadaşımızı çağırıyoruz. Diyoruz ki motosikletin bitti. Lütfen sen de bir bakar mısın? Bir dış göz olarak. Eksik gördüğün, şurası olmamış dediğin bir yer varsa bize söyle. Biz orayı da yapalım diyor, soruyoruz kendisine. Bu şekilde.
Şunu yapmamak lazım, çok tehlikeli, aman çok dikkatli olmak lazım dediğim bir şey var mı?
Evet var hocam maalesef. Genelde gelen müşterilerimizin çoğu demeyeyim de ekseriyetten böyle genç arkadaşlarımız illa da motosikletin tekerleğini parlatmamızı istiyor, lastiğini. Bunu hiçbir arkadaşıma önermiyorum. Ben zaten iş yerimde lastik parlatıcı da bulundurmuyorum. Çünkü tehlikeli bir şey. Çünkü yolla bizi hayata bağlayan tek unsur lastik. O da kayarsa o yüzden kesinlikle parlatıcı sürmüyoruz. İsteyen arkadaşımız çok oluyor ama ben sadece jantı parlatırım. Lastiğe sürdüğüm tek şey su ve şampuan. Onun haricinde başka hiçbir şey kimyasal sürmem.
Peki müşteri selamun aleyküm diye mi geliyor, ben geldim diye, yoksa bir randevu almamız gerekir mi?
Hocam biz rezervasyonlu çalışıyoruz. Müşterilerim beni arar gün içerisinde veya bir gün öncesinden. Şu saatte geleceğim, müsait misin diye sorar. Eğer müsaitse o saat, o saati o arkadaşa not alırım. Müsait değilse bir saat sonra gel derim. Tabii ki randevusuz gelen müşterilerimiz de oluyor. Eğer sırada motosiklet yoksa arkadaşı direkt alıyorum ama varsa önce tabii ki öncelik rezervasyonlu müşterimize.
Evet, bunlar çok değerli bilgiler ama ben şimdi hemen hemen Nuri'ye göre ben çok iyi motosiklet temizliği konusunda hassasım.
Evet.
Yani en azından 6 ayda bir yıkatıyorum yani. Sana uğruyorum ama Nuri ki ister kirlensin ister kirlenmesin 3 yılda bir yıkıyor.
Evet.
Yani şimdi buradan selam olsun sevgili Nuri'ye.
Nuriye de selamlar olsun buradan.
Şeyi soketlere şey sızar mı? Onu nasıl kurutmak lazım? Yani mesela beni hep korkutur. İşte enjektörlerin soketleri var.
Evet.
Lambaların, şeylerin, sensörlerin soketleri var ve su alır mı diye korkuyorum.
Kütüklerin üstündeki düğmeler.
Düğmeleri. Gerçi motor adventure yani bu suya dalmak için ama yine de ben korkuyorum yani.
Evet.
Bu ne yapıyorsunuz da oradaki su zarar vermiyor?
Hocam onun içinde basınçlı hava tabancamız var. Bahsettiğiniz gibi o soketlerin üzerine ve kütüğün üzerinde bulunan düğmelere basınçlı hava tabancasıyla iyice kurutuyoruz ki çünkü altın nemli ve ıslak kalırsa zamanla oksitlenme yapar. Düğmeye bastığınızda far yanmaz, far keser. O yüzden onun altını iyice basınçlı hava tabancasıyla kurutmak gerekiyor ki altındaki nem, var olan ıslaklık tamamen gitsin. Bu şekilde basınçlı hava tabancasıyla. Aslında biz sadece kütüklerdeki düğmeye değil, motosikletin genel tamamını, her yerini aslında basınçlı hava tabancasıyla geçiyoruz. Tamam, mikrofiber bezle geçiyoruz ama mikrofiber bez gözenekli bir şey olduğu için ister istemez ufak da olsa su damlacıkları kalıyor. Ama havayı tutup var olan suyu aşağı indirip üzerinden de mikrofiber bezle geçerseniz hiçbir şey kalmıyor.
Sevgili Ergün, sana gelene kadar motoru kullanıyoruz biz günlerce. Peki biz nasıl kullanalım, neye dikkat edelim ki motorumuz zarar görmesin? Sana da temiz gidelim, temiz gidelim yani.
Anladım. Hocam şöyle, özellikle kış aylarında kullanıyorsak motosikleti, dolayısıyla hava şartlarına maruz kalıyor motosiklet, çamurlanıyor, yağlanıyor. Özellikle kışın yollara atılan tuzlamalar, Gerçi artık tuz kalmadı, solüsyon kullanılıyor. Özellikle o motosiklette çok büyük zarar veriyor. Çünkü yola atılan solüsyonlar tuz bazlı olduğu için motosikletin grenajında, jantlarında işte o kostik dediğimiz kimyasal barındırdığı için kararmalar ve renk atmalarına neden oluyor.
Yani yoldaki kimyasal motoruma zarar, asit gibi yani.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki aynen öyle. Jantlarda renk atmasına neden oluyor. Amortisörlerde renk atmasına neden oluyor. Hatta girmiş olduğunuz çamurlar eğer motosikletin üzerinde kalmışsa onlar bile zarar verebiliyor. Yapılması gereken çok basit aslında. Böyle bir sürüş yaptıysak, yağmurlu bir havada, çamurlu bir yerden geçtiysek veya kışın binmişsek, solüsyon atılması muhtemel olan yerlerden geçmişsek garaja veya park edeceğimiz yere park ettikten sonra üzerine bir kova su veya iki kova su temiz suyla geçip o var olan solüsyonu akıtmak, o kaba pisliğini, o çamuru akıtmak en garantisi olur. Bu şekilde motosikletin yerden almış olduğu o asitvari şeyleri temizlemiş olursunuz ki tabii ki.
Kışın biniyorsak bir su tutun diyor her gün.
Çünkü bekledikçe motosiklete zararı daha da fazlalaşıyor.
Bu çok değerli bir bilgiydi.
Aynen.
Ben çok bilgilendim. İçim rahat etti ama Adventure Motor da sana her zaman uğruyorum. Seviyorum sizi.
Başımızın üstüne yeriniz var hocam.
Ama ben yine de çamurlu olunca da böyle hoşuma gidiyor yani. Yol izleri olunca.
Adventure motora çamur yakışıyor aslında hocam.
<laughs>
Gerçekten.
Kirlenmek güzeldir sloganı gibi oldu.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum sohbetin için.
Ben teşekkür ederim hocam. Ne demek.
Altunizade'de motosiklet yıkama garajı ENG Garaj'dan sevgili Ergün'le röportaj yaptık. Ayrıca Necdet motorumu da yıkadı sağ olsun. Valla temiz oldu. Temizlik güzel. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Selamlar.